Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün müjdelerimiz var. Dün paylaştığımız videoda demiştik ki Deniz Kuvvetleri'nin eğitimi karanın ve havanın bekleme süresi kadar uzun sürmeyeceğini ve çok kısa süreceğini dile getirmiştik. Bir kez daha söyledik, defalarca dile getirdik ve birçok kardeşlerimiz bizlere güvendiler, sözümüze itibar ettiler ve bugün 4 Mart itibariyle arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri Deniz Kuvvetleri'nin sözleşmeli er eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Binlerce aday şu anda heyecanlı, sevinçli, artık yani böyle çok uzun zaman oldu. Uzun zamandır bekledikleri için bugünün de gelmesini planlamıyorlardı açıkçası. Bizler de bu mübarek günde bu kardeşlerimize bu güzel müjde haberi vermek için hepinizi bir araya topladık arkadaşlar. Ama ki bazı sıkıntılar var arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri eğitim atamasını gerçekleştirdi ama bir dönem olarak bunu ayırdı arkadaşlar. Şimdi sizlere onun detayını anlatacağım. Eğitim döneminin birinci dönemi arkadaşlar 29 Nisan'la 21 Mart arası olacak. Yani şimdi sizler TC'nizle girdikten sonra eğitim katılış tarihinizi görebiliyorsanız bu bir sıkıntı değil. Atıyorum orada 21 Mart 2022 veya 29 Nisan 2022 olabilir veya 9 Mayıs 2022 veya 24 Haziran 2022 olabilir. Çünkü bunu 3 döneme ayırdı Deniz Kuvvetleri arkadaşlar. TC'niz ve kaydınız bulunamadı diye de bilir. Böyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Çünkü bu eğitim atamasını 3 döneme ayırdı Deniz Kuvvetleri. 29 Nisan, 21 Mart, 9 Mayıs, 24 Haziran arkadaşlar. Hemen hemen 4 dönem diyebiliriz arkadaşlar. Aralarında yani çok fazla süre yoktur. Bunun da bilgisini verelim. Eğitim atamasını nerede gerçekleştiriyor? Deniz Er Eğitim Merkez Komutanlığı, Poligon Karabağlar, İzmir arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri eğitim atamasını burada gerçekleştiriyor. Yani eğitim alacağınız birlik orası olacak yüksek ihtimalle. Şu anda ortalık gerçekten çok karışık. Şimdi bu videoyu çektikten sonra binlerce kişi belki TC'sini girdikten sonra TC ve kayıt bulunamadı diye ekran çıkacak karşısına. Bunun da bilgisini aldık arkadaşlar. Şu anda dönem dönem ayrıldı. 29 Nisan, 21 Mart, 9 Mayıs, 24 Haziran. Herkes yorum kısmına yazsınlar arkadaşlar. Eğitim katılış tarihiniz hangi tarihte veya eğitim birliğinizin ismini söyleyin. Şu an Pertem'le yeni aldık bilgiyi. Süreç nasıl ilerleyecek bunu sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Bizlerden haber almaya devam edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.